Arkadaşlar bizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar. Minecraft oynayacağız da şöyle.
Yanımda ben varım Efe'nin.
Evet, Tuğkan yanımda, Tuğkan var.
Arkadaşlar
Minecraft oynayacağız da arkadaşlar.
size bir şey diyeceğim.
De kanka.
Artık yani benim facecam'imi gördünüz yani, istiyorsunuz ama yani benim yani zamanım yok arkadaşlar. Dersim falan var.
Evet arkadaşlar, biz okula gidiyoruz. Şöyle koyabilsem.
Yani şu an bugün de okuldan yeni döndük abi.
Evet, şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalımın ismi Korona Kalesi Wolf. Zaten takipçilerim var, onlar bilir abi. Oha! Pardon arkadaşlar, bu arada oha dediğim için. Videodayız, unuttum. Neyse. Efe sen dünya, ben yeni dünya oluşturdum, sen dünyayı kur.
Yok kanka, benim serim vardı.
Aras diye bir dünya kurmuşsun o ne?
Kanka o Aras'ın dünyasıydı.
Neler yaptınız?
Neler mi yaptık?
Hı.
Kanka yok, bu tabletten oynuyordu. Ben de tabletten oynuyordum ve evet, topraktan evim. Şuradaki hayır kanka.
Köyde mi? Köy mü buldun sen?
Şuradan şöyle fırına bakayım.
Oha! Arkadaşlar ağacın tepesinde doğdum, ormanlık bir yerde doğdum ve çölde doğdum.
Evet. <laughs> Öldü.
Allah!
Arkadaşlar ölecek.
Oh.
Uf, son anda kurtardı Tuğkan arkadaşlar.
Atlasaydım ölürdüm ha. Şu an benim facecam'imi şeyini, ekranımı göremiyorsunuz. Arkadaşlar aynı anda video gelsin mi?
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bir benim kanalımı çekin.
Aynen de yok kanka, sen sonra kanka, sen sonra.
Abi.
Arkadaşlar ben kanka sen şöyle bir kendini şöyle çekebilirsin.
Oha!
Kendi şeyini.
Arkadaşlar göstereyim. Şöyle gösterebiliyorsam tabii.
Ben bir şey arıyorum arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Telefon tutacağını arıyorum. Ben bir arkadaşlar almaya çalışıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir dünyadayım gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu gerçek Minecraft değil ama yani bunun şeyi de var abi. Bunun gerçeği var.
Burada.
Arkadaşlar umarım bu Minecraft'ın ismini söyleyelim hemen. Hemen Google Play'e gir Efe.
Kanka şöyle yaptım ben. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle koyayım.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra şöyle 1.2.
Koy Efe.
Evet arkadaşlar, reklama girdi. Şöyle birazcık seni geriye alabiliriz. Derken düştü arkadaşlar. Bir dakika her şey. Dur.
Aa, ben de şuraya telefonumu koyuyorum.
Evet arkadaşlar şöyle.
Telefonumu görün abi. Göster. Abi video telif yer, bir dakika.
Abi benimkini de göster de çek birazcık.
Kanka birazcık şöyle alalım kamerayı.
Evet abi şu anda gördün.
Kanka dur kanka. Şöyle yapacağız da. Ama sen birazcık daha kay kanka. Evet arkadaşlar, biz bir şu kamerayı ayarlayıp geliyoruz arkadaşlar. Şöyle biz bir videoyu durduralım arkadaşlar.
Evet abi yapalım şunu.
Ay, bu durdurdum arkadaşlar.
Daracık yerim var.
Evet arkadaşlar, şöyle ayarladık geldik. Şöyle içe bassa keşke de arkadaşlar.
Arkadaşlar ve video çekerken arkadaşlar video çekerken Bay Doktor'un ne kadar uğraştığını anladık. Arkadaşlar Bay Doktor yazın çıkar zaten, bilmeyenler varsa diye soruyorum.
Evet arkadaşlar, ekranın yarısını görmüyorsunuz ama orada zaten şey falan var.
Çok uğraşıyorsunuz abi, çok uğraşıyorsunuz. Ve tavuk buldum, bunu öldürmem lazım. Öldürdüm. Yemeğim yok. Aa acıktım bile, yedim hemen. Aa zehirlenmedim.
Evet arkadaşlar, şöyle yaptım.
Arkadaşlar bu arada bu Rus Minecraft olduğu için bloklar falan birazcık değişik abi. Efe bölüm sen bölümlerde söyledim mi? Ben de bir seri oluşturacağım arkadaşlar. Ona başlayacağım gel yani.
25 tane camımız olmuş arkadaşlar. Evet Tuğkan, devam edebilirsin.
Arkadaşlar video like atıp beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoya abi 2 like gelirse bu videoya bak <laughs> ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Kanka sen mi konuşuyorsun, benim videom mu senin videon mu? Onu unuttum.
Kanka senin videon.
He, iyi.
Arkadaşlar yani eğer 2 like gelirse bu videoya ben Efe ile bir tane video çekeceğim abi.
Evet arkadaşlar.
Hemen çekebilirim şu an.
Evet arkadaşlar, çekebiliriz ama
Ve bir seri oluşturabiliriz Efe ile kendimiz.
kanka benim serim var zaten, bu seri.
Bana seri oluşturabiliriz kanka. Benim de tabutçu serim var. Yani 3 tane video attım, daha serisini yapamadım bayağı da.
Kanka ben bunun bayağı bir serisini yaptım diye düşünüyorum.
3 serisini yaptım ben tabutçulara. Arkadaşlar yoruma yazın, yaptım mı yapmadım mı? Arkadaşlar bakın yorum atmıyor musunuz? Yani onun için üzülüyorum, yorum atın abi.
Arkadaşlar bu ara Tuğkan'ın videosunda nasıl YouTuber olunur çekebiliriz arkadaşlar.
Evet abi bakın onu çekebiliriz ama arkadaşlar yani şu an anlatmayacağım. Zaten aileniz izin vermezse yapamazsınız arkadaşlar ama mecburen. Gizli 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 hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Annenize illaki söyleyin abi.
Anneniz karar verir. Belki yapar abi. Gizli gizli yapmayın. Ama yani gizli yapmak, yalan söylemek, yapmayacağım diye yapıp yapmak çok kötü bir şey arkadaşlar yani. O yüzden siz yani bizim annelerimiz izin veriyor. O yüzden biz yaptık yani.
Evet arkadaşlar, şöyle ben bir düzelteyim.
Burada bayağı odun var. Tavuk buldum direkt. Aa, ben nasıl yatacağım? En son koyun koyun koyun. Aa, tamam buldum koyun. Gel buraya koyuncuk. Arkadaşlar şu an benim Minecraft ekranımı göremiyorsunuz ama. Mecburi arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, ben şöyle bir düzelteyim. 7 dakika olmuş arkadaşlar. 10 dakika ya da 11 dakikadan sonra bitiririm.
Birazdan bitir. 11, hadi 12 dakika yapalım ya.
Tamam.
12 oğlum benim videomu çekelim ondan sonra. Efe şarj aleti getirir misin?
Tamam kanka. Kalk, sen alabilir misin?
Şu anda oyun oynuyorum, bir dakika. Alabilirim de şarjım biterse diye.
9 tane olmuş arkadaşlar. 10 tane oldu.
Şöyle geçeyim ben de. Hopla. Şarj aletleri nerede kanka?
Kanka senin telefonun şarj aleti şeydeydi ya.
Ha ben gelelim.
Mutfakta kanka. Evet arkadaşlar, Tuğkan gitti. Şuraları da yapalım arkadaşlar. Konuşamadım bu ara arkadaşlar. Şuraları da dedim.
Kanka şunu şuraya getirebilir misin? Bunu nereye takacağım?
Kanka anneme söyle kanka.
Üste mi?
Şey, üçlü priz nerede onu söyle, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir 4 olsun arkadaşlar. Aldım gittim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem geldi.
Arkadaşlar bir dakika.
Kanka istiyorsan sen şu masaya oturup şarj takabilirsin.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, Tuğkan'ın bir işi çıktı. Arkadaşlar bizden ayrıldı. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle 10 tane olmuş arkadaşlar. Yok arkadaşlar, burası eşit olmamış. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Şurayı birazcık küçülteceğiz arkadaşlar mecburi. Keşke şu camları kırsak elimize gelse.
Ben de geldim ben
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şurayı bir gıdım küçülttük arkadaşlar. Şimdi eşit oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Tokan'ın işi vardı, o yüzden birazcık ses gelebilir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunları da koyayım. Benim bir işim çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ben bir videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoya 2000 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve 10 abone olursak çok mutlu olurum arkadaşlar. Like şelalesi ve abone şelalesi arkadaşlar. Bay bay.